Adam diyor işte Ayasofya'yı minaresini indireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Allah mahşer sabahına kadar Ayasofya'nın minarelerini daim eylesin. Bir an evvel açılmasını nasip eylesin. Hazreti Fatih'in vakfiyesinin ihyasını müyesser eylesin. Amin. O bir e, tabii güç ister, kuvvet ister. E, biz şu anda kuvvetli değiliz. E, zaten kuvvetli olmadığımızın en büyük delili nedir? Güçlü olmadığımızın en büyük delili nedir? Ayasofya'nın bu halidir. Biz güçlü bir devlet olabilseydik, e, efendim gavurlardan korkumuza bu zamana kadar bu şekilde bunu müze olarak saklar mıydık? Saklamazdık. Tabii ki bunu e, hiçbir Müslüman bunun böyle olmasını istemez. Ama işte e, güç yetmeyen bazı belalar, bazı efendim şeyler oluyor. Onun için Allah Teala bu millete yeniden Kur'an'a, sünnete, ehli sünnete dönmeyi ve eski izzetine, şerefine kavuşmayı nasip eyleyip evet, bir an evvel Allah Teala bütün müze olan ganimet malı Fatih'in e, mirası olan efendim mescitleri ibadetle ihyaya bizleri muvaffak eylesin. Amin. Bu tabii istenen, istenecek bir şey. Dua edilecek bir şey. Ama yani şimdi ben hala anlatamıyorum. Biz bu gavurlara düşman oluyoruz, ona düşman oluyoruz, buna düşman oluyoruz. Ya bunlar zaten vazifesini yapıyor. Vazifesini yapıyor. Bunlar cani, bunlar katil, bunlar zalim, bunlar zorba, bunlar yamyam, bunlar bilmem ne bela, bunları bilmiyor muyduk yani? Fırsat bulsa, daha niceleri fırsat bulsa böyle işler tekrar yaparlar. Niceleri fırsat bulsa, bu, bu, bu manyak zındık işte efendim cesaret göstermiş. Öbürü çoğu cesaretsizler var, elimden gelse keseceğim diyor. Ne bekliyorsun? Ya sen Türkiye'de ilahiyatta, ilahiyatta Mustafa Öztürk gibi bir profesör var. Adam diyor ki, biz diyor Allah'ın dininin davasını ilah kelimetullah için diyor, uydurmuşlar diyor. Allah'ın davasını yüceltme. Osmanlı bunu uydurmuş diyor. Halbuki Kur'an'da söylüyor bunu ya. Ve kelimetullahil ulya. Men katele litekûne kelimetullahil ulya fe fî sebilillah. Ganimet için, efendim cariye için, köle için, para için, mal için, arazi için, toprak için olursa Allah yolunda değil. Ama kim Allah'ın davası, dini en yüce olsun diye cihat yaparsa feve fî sebilillah. Sahih hadis. E ne diyor Hazreti Fatih? Dördüncü Mehmet'e efendim de nispet ediliyor. E şimdi bu önümüzdeki yazdaki dergide o beyti Şimşirgil Hoca başka bir padişaha nispet etmiş. En nihayetinde Osmanlı'nın tümünün mefkuresi, itikadı budur. İşte imtisali cahidu fillah oluptur niyetim, dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim. Biz Hazreti Fatih'ten olarak biliyoruz. Birçok eserde. Tabii o tarihçi olduğu için o iş bana kalmıyor. Ama bu Osmanlı'nın zaten şiarıdır. Bütün padişahların, cihada giden bütün gazilerin şiarıdır. Allah yolunda cihad edin emrine imtisal için biz bu yola çıktık diyor. Para için, mal için, rütbe için, ganimet için, gösteriş için çıkmadık diyor. Onun için zaten galip oldular mı? Oldular. Hiç mağlup olmadılar Allah'ın izniyle. Ek, yani bir, birkaç şey olabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da Uhud'da bir imtihan oldu. Ama bunun ekseriyetle galip olmaları neyi gösteriyor? Hak tarafında olduklarını gösteriyor. E şimdi niye kapısı Viyana'ya kadar dayandı şimdi? Şimdi bu adam diyor ki, sizin diyor, ne işiniz var diyor Avrupa'da diyor, değil mi? He? Viyana'da, şurada, burada hepsini gezmiş, tozmuş, incelemiş kaç ülkeleri, bütün Osmanlı eserlerini, bilmem neleri, bunlar buralara niye gelmiş, niye etmiş, buraları Müslüman etmişler diye siniri bozulmuş, değil mi? Plan yapmış, proje yapmış, bilmem ne yapmış. Ama diyor, siz diyor, Boğaz'ın öbür tarafında durursanız durun diyor. He? Yani biz şeydeyiz, sakıncalı taraftayız. Karşı taraf. Neyse ben birazdan karşıya geçeceğim zaten. Şimdi karşıda durursanız durun diyor. İnşallah diyelim. Tabii ne karşıya geçersen görürsün günü sonra. İnşallah demezsen İnşallahurrahman. Herkes hayırla, selametle, yol selametle evinize Allah nasip eylesin. Amin. Şimdi karşıda da durursanız durun diyor. Ne işiniz var? Bu tarafa geçerseniz yakarım sizi diyor. Ha öyle mi diyor? Yerinizde oturun diyor. Bura, bura sanki karşı tarafı bırakacaklar da ne onlara kalsa Müslümana dünyada yer yok. Fakat şimdi biz buna şaşırıyoruz da Mustafa Öztürk denen tefsir profesörü hala vazifede. Kimse buna dokunamıyor, ilişemiyor. Şimdi ultimatom vermişler ona, öyle haber aldım. Çok konuştun, sus otur aşağı, ortalığı karıştırma demişler. Yani neden? Seni vazifede tutmak istiyoruz. Sen böyle ikide bir konuşursan tutamayacak hale geleceğiz yani. Onun için sus da otur da vazifede devam et demişler yani. Aldığım habere göre. Şimdi bu adam ne dedi ya? Bu katil caniden farklı ne dedi bu? Ne dedi ya? Bu adam tefsir profesörü be! Bu adam dedi ki, kendi yazısı var, Facebook'ta koydum ben sitemde onu. Arayan bulur, yine de koyarım. Ne dedi orada? Ha, senin dedi Viyana'da dedi, ne işin var dedi.
Ne kutsalım var dedi. Senin dedi Viyana'da, Avusturya'da bilmem nerede dedi. Ey Kanuni dedi yani. Mali bu. Bizim diyor Avrupa'da kutsalımız yok. Madem kutsalımız yok, Allah'ın dinini, davasını yüceltme diye bir şey uydurmuşlar. O bahaneyle memleketleri ele geçirip ganimet para. Bak bunu dedi bu ya. Yazısı var bunun ya. Böyle hainler, efendim vatan hainleri, Osmanlı hainleri, ecdat hainleri, düşmanları, adası. Bak söze bak söze. Senin orada ne kutsalın var diyor. Gidiyorsun diyor oraya. Bu Osmanlılar uydurmuş diyor. Dava, din davası diye diyor. Bak cihat diye diyor. Bak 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 bak. Ondan sonra bu adam İstanbul'da oturuyor. Ulan ne yüzden İstanbul'da oturuyorsun? Burada fetih malı. Burayı da Fatih Sultan fethetti. Viyana'ya deyince bizim millet biraz anlamıyor. Halbuki bu bir cemmen bir şey vardı ya, bir tane spiker bilmem ne. Öyle dedi ki, niye İstanbul'u fethetti ki bu Fatih zaten dedi ya. Ne gereği vardı dedi sanki dedi. Gasp ettiler milletin malını dedi. Bu aynı kafa. Esasen bu Viyana'yı konuşma, Viyana'da aynı laf da bu İstanbul'un fethine de itirazdır. Ne işin var İstanbul'un fethediyorsun? Dur Edirne'de. E niye işin var Edirne'de? Edirne'de gavurundu evvelce. Ne işin var Edirne'de? E zaten Van'dan ağrı her taraf Rum, Ermeni bilmem ne. Alparslan'ın ne işi var? Gelmiş Ahlat'a, oraya buraya Malazgirt'e. İşte, bu lafa bak ya. Bunların hepsi Allah için, din için, milleti Müslüman edip mazlum milletleri, velev kafir de olsa, çünkü inim inim inleten zulüm düzenleri var. Konstantinler, şunlar, bunlar, mazlum milletleri, kafirleri bile kurtardı bu bizim ecdadımız. Kafirleri bile kurtardı. Şu İstanbul'u fethet, dünya kadar binlerce efendim insanlar inim inim inliyordu Hristiyanlar. Onları da kurtardı. Bizim ecdadımız her yere adalet götürdü be kardeşim. Adalet götürmüşse dört yüz sene Balkanlarda kimsenin burnu kanamadan efendim yaşayabilir miydi ya? dört yüz sene ya. O zaman Sırp yok muydu? Bilmem ne yok muydu? Nereden türedi bunlar? Ne zaman türedi bunlar? İşte yirmi sene evvel, otuz sene evvel e, olan mazalim, Sırp gavurlarının mezalimleri, işte benim Bo Bosna'daki katliamlar, şunlar, bunlar, soykırımlar. Bunlar Osmanlı varken böyle bir şeyler var mıydı? E, tamam. Osmanlı bittikten sonra herkes yüz buldu bilmem. E peki dört yüz sene niye çıt çıkmadı? Çünkü neden? Adalet olduğu zaman gavur da rahat ediyor. Gavur da rahat ediyor, Müslüman da rahat ediyor. Kimsenin kilisesine, avrasına dokunmadılar ki. Git neye inanıyorsan inan. Ama adalet herkese eşit. İster padişah olsan elini kesiyor adamın ya.
Padişah, işte Fatih Camii'nde bir olay oldu işte Fatih direkler meselesi, direk eksik mi kalmış bilmem ne olmuş. Hazreti Fatih Ermeni ustamının mı, Rum ustanın mı ne işte, işte elini kestirmiş, sinirlenmiş, gazap etmiş, işte direği yanlış yaptı bilmem ne eksik etti falan. Meşhur bir hadise var tarihte yani. Kaynaklarıyla beraber. Ondan sonra kadının huzuruna çıktıklarında o zamanın kadı Hızır Bey mi nedir? Mübarek efendim. Orada Ermeni veyahut da Rum neyse mimar, orada da Fatih yargılanıyor karşısında. Fatih de gelmiş de mübarek padişahım diye oturmaya kalkmış. E hoppala demiş, ne oluyor? Rahat ol bakayım demiş, ne yapıyorsun hoca? Otur, ne oturmaz demiş ya. E, o adam senden davacı, sen de burada davalısın. Oturmak olur mu demiş, o da oturmayacak, sen de oturmayacaksın. Dur bakalım şimdi hüküm vereceğiz. Ee, el cevap, Fatih'in elinin kesilmesine. Neden? E, adamın elini niye kestirdin yani? Adam bağışladı bilmem ne de biliyorsunuz şeriatta, kısasta bile kan parası alıp da kanı bile bağışlama hakkı var Kur'an'da. Adam bağışladı. O da Fatih'ten korkusuna değil yani. Hakikaten acıdı yani Fatih'e. <laughs> Acıdı yani adam. Lan dedi koca padişahın eli kesilecek şimdi. Bizimki zaten gitti dedi yani şimdi. Gidenin yerine bir de buradan uğraşmayalım dedi. Adam acıdı yani şey etti. Zaten Fatih'e de o zaman değer veriyor adam. O Fatih de sanatkarlara çok değer veriyordu. Büyük eserler yaptırıyordu. E şimdi yani meseleye bak. E böyle bir adalet olursa gavur da razı olur ya. Memnun olur, bayılır ya. Onun için çıt çıkmadı. Sen şimdi diyorsun ki Viyana'da ne işin var? Allah emrediyor Viyana'ya gidin diye. Katilüllezine lâ yu'minûne billâhi ve lâ bil yevmil âhir. Allah ahirete inanıyor muydu Viyanalılar o zaman? İnanmıyor. Ayet diyor ki Allah'a, ahirete inanmayanlarla savaş. Bu Tevbe suresinin ayeti mi? Ve lâ yuharrimûne mâ harramallahu rasûl. Allah ve Resulü'nün haramlarını haram kabul etmeyenler. Bu İslam devletine emrediliyor tabii. Devlet İslam devleti olursa anayasası ne oluyor? Kur'an oluyor. Anayasası Kur'an olunca da bu ayet Kur'an'da var. E, padişah da ne yapıyor? Bu ayetle amel ediyor yani. Namaz nasıl farz? Bu da farz. Ama şu anda Müslümanların İslam devleti, elli iki tane İslam devleti olmuş, hiçbirinin kendi içindeki iç savaşları bitiremediklerinden e, bir, bir gavura e, İslam'ı teklif edecek veyahut da ya Müslüman ol ya da cizye vereceksin bana, vergi vereceksin diyecek gücü var mı? Yok. elli iki tane devlet, hepsi bir tane Osmanlı etmez yani. Dolayısıyla konuşmanın bir gereği yok şu anda bu konuyu ama bu Allah'ın ayetidir. Sen bu nasıl inkar ediyorsun da uydurmuşlar diyorsun Osmanlı'ya. Osmanlı bu ayeti Allah indirdi.
Osmanlı'nın ecdadı Müslüman olmadan bu ayet indi ya. Bu ayet önce indi. Bak, e peki bunlar Hristiyandır, ehli kitaptır. E öyle buyuruyor zaten. Ve lâ dînû ve dînel hak. Hak din İslam'ı din kabul etmeyen minellezîne ûtül kitap. Ehli kitap olan diyor. Bak ehli kitap diyor Yahudi Hristiyanlarla. Cihat yapın diyor. Hatta yu'tul cizyete an yedi. Zorla Müslüman olmak yok. İslam adamı zorla Müslüman etmez. Çünkü zorla Müslüman olanın imanı da kabul olmaz zaten. O zaman ne diyor? Ya Müslüman ol seve seve. Sorun yok. Sana bir kadı hakim şerata göre tayin edeyim. Sen kendi iç işlerine devam et. Avrupa'ya öyle yaptı, Balkanlara öyle yaptı. Yani yiyin için afiyet olsun. Ama hükümler İslam'a göre tatbik olsun. Ondan sonra e ben Müslüman olmuyorum arkadaş, zorla mı? Tamam olma. O zaman İslam devletine cizye vereceksin. Vergi. Bu vergiyi verirsen ne olursun? Sağırun, zelil duruma düşersin, güçsüz, ekonomik. Bak şimdi ne olduk? Patatesten, patlıcandan az daha hükümet düşecek yani. Çünkü neden? Ekonomik gücü kaybettiğin zaman sıkıntıya girersin. Allah Teala onun için ne buyuruyor? Ekonomide güçlü olmanız lazım. Madem bu adamlara kapısına dayanırsınız ama hemen saldırmak var mı? Yok. Dalmak var mı? Yok. Müslüman oluyor musun? Oluyorsan sorunumuz yok. Gidiyoruz evimize geri. Müslüman olmuyorsan savaş var mı? Yine yok. Yine savaş yok. Müslüman olmayabilirsin. O zaman İslam devletine vergi vereceksin. Vergi verirsen ne olur? Sen ekonomikman zayıflarsın. İslam devleti ekonomik olarak güçlü olunca adalet güçlü olmuş olur. Kim ekonomi kimin elinde? Güç onun elinde kardeşim. Ne zaman Osmanlı batmaya başladı? Gavurlara acıyıp o Ermeni, Rum bilmem ne bakanlar, vezirler başladılar. İşte şeyler, nazır diyelim, vezir demeyelim, nazır, bakanlara nazır deniyordu eskiden. Nazırlar bilmem neler, padişahların kafasına kanına girdiler. İşte ya, bunlar da insan, şudur budur, dostlarımız, Ermeni aileler var, şunlar var, bunlar. E ne yapalım? Vergi almayalım. Çok ayıp oluyor. Hangi asra geldik ya? Çok ayıp oluyor kafa parası, kelle parası almak falan falan. Cizye kaldırıldı. Zaten Sultan Mahmud zamanında mı, Abdülmecit'te mi? Belki Abdül Sultan Mahmud olabilir. Cizye, Osmanlı'nın gelirlerinin çoğu cizyedendi. O ve gelir düşünce o kalem, israf da arttı, gelir azaldı, masraf arttı. Şimdi böyle olduğu zaman ekonomi ne olur? Evet. Ben ekonomist olmama gerek var mı? Yok.
İşte böylece efendim koca Osmanlı yağ masanın böreği gibi gitti. Şimdi ne oldu? Dünya kan gölüne döndü. Hala da düzelemiyor. Kıyamete kadar da düzelmez. Hazreti Mehdi'ye kadar da düzelmez. Düzelme beklemeyin. Her gelen geçenden şerli olacak buyuruyor. Buhari hadisi bu. Buhari hadisi artık. Müslüman ülkeler nerede birleşecek bilmem ne, Erbakan Hoca mübarek. İyi niyetli adam ama ne yapsın? Yok D sekiz, M sekiz. Bırakır mı seni D sekize ya? D sekiz diyene kadar seni zaten altı ayda in aşağı. Yani adamcağız bir şeyler yapayım diyor. Tabii ne yapsın? Yolu oradan gidiyor. Öyle yapacaktı. Yapmak çalıştı. Vazifesini yaptı. Vazifesini yaptı. Ama gavur uyumuyor. Hemen Fransa lobisi, Mason locası toplandı. Bir karar çıkarttı. Buradakilere efendim o zaman hürriyet mürriyet, amiral gemisi bilmem neler. Hemen manşetleri hazırladılar. Hepsi masonların, Yahudilerin elindeydi o zamanlar. Tabii şimdi biraz bu medya el değiştirdi biraz tabii. Allah daha hayırlı ellere nasip etsin. Daha hayırlı, daha hayırlı, en hayırlıya kadar götürsün Allah Teala. Şu anda tabii biraz o el değişti. Yoksa şimdiye kadar kaç yirmi sekiz Şubat patlamıştı yani çünkü. Gücü elinde tutan hemen bir başlık atıyor, bir başlıkla gel aşağı başbakanı indiriyor. Koca Erbakan'ı ne hale getirdiler adamcağızı yani. Onun için gavur uyumaz, Yahudi durmaz. E sen şimdi tefsir profesörü olmuşsun. Bu ayeti sen, ya bu ayet Kur'an'da sen nasıl tefsir profesörü olmuşsun? Osmanlı uydurmuş, İlah Kelimetullah Viyana'ya gitmiş. Peki, niye gidiyormuşsun? Senin orada kutsalın yokmuş. Peki bu ayeti okudum size. Kelime kelime mana verdim. Yani cümle cümle diyelim. Hepten kırık vermedim. Cümle cümle mana verdim. Meallere bakın. Diyanet'in meali de ortada. Hepsine baktığınız zaman bu ayette kutsalın varsa o zaman diye şartı var mı? He? Yani Mekke Medine ele geçerse oraya yapın bunu. Kudüs ele geçerse oraya yapın bunu. Var mı öyle bir şey? Nerede kaldı ki bak? Mustafa Öztürk sözüne devam ediyor. O zaman diyor, ben de diyor Hristiyanlarla empati yaparım. O zaman Haçlı seferlerini de makul ve meşru görürüm diyor. Çünkü neden diyor? Onlar nereye almaya geliyordular? Kudüs'ü almaya. Kudüs'te Hristiyanların nesi var diyor? İşte Meryem Anası var, İsa Aleyhisselam Kilisesi var, şusu var, busu var. İsa Aleyhisselam tabii ölmemiş, göğe kaldırmış ama işte onlara göre orada üç gün gömülü kaldı falan. E, Hristiyanların batıl inançlarında öyle. Şimdi orada diyor onların diyor kutsalları var. O zaman onların da Haçlı seferleri, senin diyor kutsalın olmayan Viyana'ya kalkıp gidiyorsun diyor. Adam da o zaman Kudüs'ü almaya kaç kere diyor atılım yapıyor diyor bilmem ne. O zaman onları diyor empati yaparak haklı bulurum diyor. Şuna bak ya, tefsir profesörüne bak. Bu adam vazifede duruyor hala ya.
Öbür adam ne diyor? Sırp gavuru ne diyor şimdi? Yeni Zelanda katili? Asya'da durun diyor. Oturun oturduğunuz yerde diyor. Mustafa Öztürk'ten ne farkı var şimdi? Bu daha beter. Bir de hakaret ediyor. Bir de ilah kelimetullah diye uydurdular diyor. Osmanlı ecdadımızı din davası için yaptıkları cihadı menfaat için yapıp uydurma, istismar ettiklerini söylüyor ya. Bunu o katil söylemiyor bu kadar. Bunu söylüyor. E, oturun oturduğunuz yerde demek değil mi bu? Ne işiniz var, kalktın gittin. E o zaman e İstanbul'a niye geldin? Onu da sorarlar. Sen İstanbul'da ne oturuyorsun? Niye vicdan azabı çekmiyorsun? Marmara İlahiyat'ta ders veriyorsun. Ulan burayı Konstantinopolis'tü, bilmem ne. Fatih geldi burayı İstanbul yaptı. İslambol. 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 Bol İslam var yani. Esas Osmanlıcalarda ne yazıyor bizim kitaplarımızda? İslambol. İslambol yani. Ha, anladın mı? Ha şimdi burayı Fatih böyle yaptı. Ne o zaman oturuyorsun burada? Ondan sonra ben Giresunluyum. Giresun cennet gibi. Ahirette cennete ne lüzum var? Arap'ın cennet Arap'ın olsun. Benim Giresun yeşillik diyor. Ulan Giresun yeşillik. Giresun kimindi? O da Rum'du hep oralar. Oralarda Fatihler, Yavuzlar, efendim Osmanlı ecdadımız fethetti. Oradan da git geri. Nereye gideceksin sen ya? Senin gidecek yerin de yok. Yatacak yerin de yok. Nereye gideceksin? Memlekette bir karış yer bulamazsın yani. Her yer ecdadımızın fetih topraklarıdır. Allah mahşer sabahına kadar bu toprakları İslam toprakları olarak daim eylesin. Amin. Ezanlarımızı daim eylesin. Cemaatlerimizi daim eylesin. Ya bir Kur'an tefsir profesörüyüm diyen adamın, bürokratların, üst dereceli bürokratların itibar ettiği, üst dereceli birçok bürokratın yakın ve fetva sorduğu bir adamın şu laflarını bilmiyorlar ki, bürokratlar bilmiyor bunu. E bilmiyor, biz koyduk siteye, yazısı var adamın ben. Ben mi uydurdum yani? Yazısı var. Hala bürokratlar üst derece, alt derece uyanmadılar. İşte ilahiyatta böyle bir zihniyet var. Fethe karşı, cihata karşı, Osmanlı ecdadımızın cihatına karşı. O zaman böyle adamlar olursa Sırp'ın gavuru da heveslenir. Neye heveslenir? Orayı yeniden Konstantin'e çevireceğim diyor. Konstantinopolis yapacağım diyor. Ayasofya'nın binası indireceğim diyor. Der mi? Bir tane affedersin kıçı kırık bilmem pislik herif bunları konuşabiliyor. Niye? E senin içinde ilahiyat fakültende bu kafada tefsir profesörü var da bu kadar bürokrata şuna buna ders veriyorsa Bitmiştir bu iş. Bitmiştir. Bu maskelerini bunların Allah'ın izniyle biraz indirdik, daha da indireceğiz inşallah. Bu cemaat uyanacak. Bu Müslümanlar uyanacak. Körü körüne gitmek yok. İçimizdeki Sırpları, katilleri, canileri, ecdat düşmanlarını, ecdat hainlerini tespit etmedikçe, tamam mı? Dışarıdaki gavura diklenmek manasızdır. Manasız olur. Beni bana yutturamazsınız. Tamam mı kardeşim? İlhami Güler gibi Ankara İlahiyat'ta profesör, şu anda yine vazifede, vazifede. Kur'an'daki Kehf suresinin ayetleri bence değiştirilmeli diyor. Ayetler bence değiştirilmeli diyen adam burada vazifede hala dururken Fransa'ya Kur'an ayetleri değişsin diyemezsin diye Fransa'ya kafa tutmanın izahı ve manası yoktur. Boştur. Fransa zaten gavurun daniskasıdır. Frenk gavuru demiş adam, Fransızın adı. Frenk gavuru ya. Bu adam tabii Kur'an'ın değişmesini ister yani. O Kur'an'ı da kendi Tevrat'ı, İncil'i zaten değişmiş. İstiyor ki Kur'an da değişsin yani. Tahrifata uğrasın, tağyirata uğrasın. Reforma tabi olsun, efendim Kur'an da değişsin. O gavur tabi ister. Sen ilahiyattaki hocalarına baktın mı? Bunların ne işi var Müslümanın çocuğunu okutacaklar? Hem de tefsir okutacak, Kur'an okutacak. Tefsire mana verecek. Bir hoca kalkmış orada ne diyor ne ilahiyatta ders verirken? Bunun şahitleri var. Ya bunu bana İhsan Hoca anlattı. İhsan Şen Hoca, Hoca bizzat anlattı yani. O diyor Ebu Ayyub el Ensariler bilmem neler. Ne cihat için gelmiş diyor ya. Rum kızlarının peşine ganimete gelmiş diyor ya. Bunu ilahiyatta söylüyor. Bunun şahitleri var. Adam ismini veremiyor. Başıma iş gelir diye veyahut da işte çekincesinden. Ama bizzat duyanlar söylüyor. Ondan sonra Sırp gavuru bilmem ne yapmış. E yapar. Böyle Müslüman bir toplumda bu adamlara hala sen niye bu vazifede duruyorsun kardeşim? Senin ne işin var tefsir profesörlüğün? Ben senin memuriyetten atılasın da çoluk çocuğun maaşsız kalsın demiyorum ki. Gidersin Ateistler Üniversitesi'ne veyahut Osmanlı Düşmanları Üniversitesi kurarsın. Osmanlı Düşmanları diye. Orada git dekan ol. Beni alakadar etmez. Maaş da veriyorlarsa versinler. Ama tefsirde ne işin var? Ya ben doğru konuşuyorum be arkadaşlar ya.